Merhabalar dostlar. 5 Eylül 2024 11'i 46 geçe Kamu Aydınlatma Platformu'na Astor Enerji AŞ'den yeni iş ilişkisi haberi geldi arkadaşlar. Oldukça güzel haber ama tabii ki hisseyi pozitife geçirdi fakat çok da ciddi anlamda değil. Tavan yapmadı ama neticede güzel. Şu anda saat 5'i 50 geçe %2,46 arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Haber hemen okuyalım. Haber ne diyor? Ciro ve karla olumlu etki olacağını zaten yazmış burada. Şirketimiz Porto Rico'da yerleşik özel bir firma ile 5-9-2024 tarihinde 56 milyon 60 bin Amerikan doları ki Türk lirası karşılığı 1 milyar 907 milyona tekabül ediyor arkadaşlar. Bakın çok ciddi bir rakam. O zamanki mevcut kura göre tutarında güç transformatörü konulu satış sözleşmesi imzalamıştır. Yapılan sözleşmenin 2023 yılı hasılatına oranı %11,3 arkadaşlar. Bakın çok ciddi rakam. Yani bunun gibi yaklaşık 8-9 tane daha iş aldığı zaman 2023'ün hasılatını kapatacak gibi gözüküyor. Hayırlısı bakalım arkadaşlar. İnşallah zaten düşüş trendi olan bir hisse İnşallah buradan bir dibi görüp de yukarı doğru atar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.